Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yırtık duvarları boyayacağım. Nika nika nika. Evet, önce yırtık yerleri göstereyim size. Ve şurada minik bir yırtıkımız var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi tam emin değilim. Görüntü kalitesi çok iyi değildi. Oh. <laughs> Bilmiyorum. Evet, şunu şuraya koyuyorum. Biraz şöyle. Yok, boyamıyor. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Önce şurayı şöyle güzelce boyadım. Nerede gözüküyor mu bilmiyorum. Ters tut olabilirim de göremedim çok. Bak 2 dakika yaslı. Tam burada boş kötü yer yok ki. Evimiz daha güzel, daha renkli olan. Allah bismillahirrahmanirrahim. Daha güzel oldu değil mi? Minik yerler. Evet arkadaşlar, çok güzel bir video oluyor. Osuruk. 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 Osuruk.
<laughs> Tamam. Yandım ben. Niye bu sıcak? Arkadaşlar ateş etmek istemiştim. Osuruk. La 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 bebek. La la la. Yapıştım. Level C5 arabada gaz pedal. Nika. Nika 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 nika. Ah! Allah bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet arkadaşlar, şimdi bu kağıtla sıcaklarına sadece silahlı sizi sıkmak istemiştim. Ya bu kağıtı bilseydim yapmazdım arkadaşım ya. Tövbe estağfurullah. Aren Arma kendine gelsen bir anda Cevez Baba son gaz virajda. Bazen mahallede bazen de virajda kafamı ütüleri konuşuyor silahlar. Lamborghini içindeki salla elindeki vanları benzer yoktan da büyük bir kanca zaten. Ya böyle şeyler yaptım. Kağıda şimdi katlama vakti. Bakalım yok kadar güçlü. Aren Arma kendine gelsen. Ben çok sevmedim ama bu arada yapıştırmak için çok güzel bir şey. Arkadaşlar pardon, özür dilerim. Osuruk zamanınızı yedim. Şimdi bu bir reklamdır. Mentos. Çalkala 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 Mentos. Çalkala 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 çalkala. Bir saniye. Kanalımıza abone olun yoksa bu vahşi asılacak hepinizi yer. Osuruk, osuruk, osuruk. Al bir tane 70'lik Mentos'umuz. Yeni Mentos'umuz. Reklamlar bitti. Evet. Yeni transferler bu kutuda. Osuruk. Osuruk. Aşırı içildiğim bir şey var. Osuruk. Osuruk, osuruk, osuruk. Lamborghini içindekini atan var. Osuruk, bu da neyin nesi? Ders kalemi diye bir şey. 2 dakika.
Lamborghini. Yelpaze. Squid Game'e katılmak için şu numarayı arayın. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. 16 0 9 9 9. Squid Game'e katılmak için şu numarayı aramanız gerekiyor. Siz tersten okuyorsunuz. Çünkü ben ters tuttum. Düz tuttum ama ters gösterdi. Evet arkadaşlar, size şimdi peçeteden uçak yapımını göstereceğim. Görüyor musunuz? Şöyle bir katlıyorsunuz. Ben size kağıtla göstereyim. Görüyorsunuz değil mi şu kağıt? Şöyle katladığınız o tam ortadan. Kesinlikle tam ortadan katladım. Osuruk. Evet, şimdi daha güzel uçması için direktman katlıyoruz. Tam ortadan. Az önceki de tam ortadan katladığınız için kesinlikle böyle tam orta oluyor. Şimdi bir kanadı böyle aşırı fazla katlıyorsunuz. Diğer şöyle hızlıca katlasanız yetiyor. Ve böyle bir uçak elde ediyorsunuz. Ama aşırı iyi uçuyor. Bakın bir saniye. Pen açıl. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır. Nerede şimdi benim minnak uçuk uç? Görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Allah. Oha, tam orada durdu. Gördünüz mü kalpten uçağı? Aşırı iyi uçuyor demiştim. Nice sir. Mike Tyson gibi de Tyson. Evet arkadaşlar. Osuruk, osuruk. Osuruk, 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 osuruk. Şarkı üretiyorum. Şarkı üretiyorum. Osuruk. Osuruk, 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 osuruk.
Osuruk, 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 eroni, osuruk, eroni, osuruk, eroni, vili vili, osuruk, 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 eroni, vili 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 vili, osuruk, eroni, vili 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 vili, erovni, brovni, geldi mi sana krovni, krov demişken Brawl Stars. Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık. Altın yolda Leon, Spike, Roser'di çıkarttık. Bütün karakterler maxlandı. Bu videoda ne kadar çok şey yaptık. İlk defa 9 dakika şeyinde bir video çekmişim gibi duruyor. Ama daha uzun da çekmiş olabilirim. Köpeğin zaten kazanır yarışması. Bu arada gerçek değil, cani değiliz ya. Gördünüz mü? <gasps> What the hell? Lamborghini. Bir saniye. Olamaz. Kapımız Squid Game hırsızları geldi. Olamaz. Ben seni bulacağım çünkü ben seni bulacağım. <laughs> Evet, şimdi bu evi basacağım. Ben Squid Game hırsızıyım. Olamaz, öldüreceğim. 3, 2, 1. Aa, silahımı çaldı. Olamaz. Şu anda görünmez oldu. Tingene, tingene, tingene. Tingene, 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 bili, bili. Ben Adem'dim. Gerçek Squid Game hırsızı aslında buydu. Olamaz diyeceksiniz. Hepiniz ağlayacaksınız. Oh. Az. Lamborghini her anda. Evet arkadaşlar. En sonunda bu şeyden silahını sanmıştım. Şimdi o minik köpüşü öldürme vakti. Olacakmış bu. O zaman bunu da öldüreceğim. Beni yenemezsin. Saplar geçerim. Evet, kanala abone olun. Yoksa siz de Squid Game hırsızı gibi yerler, öldürürler. Tamam. Arkadaşlar, bir saniye. Ben niye böyle tutuyorum ama böyle tutunca yukarı bakıyormuşum gibi duruyor.
Lamborghini. You are a büyük nigga. Nigga. Little nigga monkey. I shall speed. Bye. Bugünlük bu kadar. Şifa şifa. <laughs>